Bir gün gelecek hiç ağlamayacaksın. Ağlamayacaksın ama unutamayacaksın da. Sadece alışacaksın. Hayat öyle bir noktaya getirir ki insanı, bir zamanlar iyi ki dediğin günlere şimdi keşke hiç yaşamasaydım dersin. Ama benim bir keşkeye daha yer yok kalbimde. Keşke demekten bıktım, tükendim, yoruldum artık. Bir zamanlar iyi ki dediklerim vardı benim de, şimdi yerini keşkelere bıraktı. Keşke demek o kadar da kötü değildir aslında. İnsana gerçekleri, hayatı öğretir, tecrübe kazandırır ve en pahalı kazanılan şeydir tecrübe. Kazanmak için kaybetmek gerekir. Hani bir söz vardır ya, hayatta edindiğim tecrübeler yediğim kazıkların toplamıdır diye. Kazanmak için kaybetmek gerekirdi belki de. Ama siz yine de üzülmeyin. Hani demiştim ya, kaybettiğim sandıklarınız kurtulduklarınızdı belki de.